Hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda böbrek yetmezliğinin 12 erken belirtisinden bahsedeceğiz. Hadi bir göz atalım. En tehlikeli şey, çoğu insanın böbreklerinin yavaş yavaş zarar gördüğünden habersiz olmasıdır. Her gün binlerce insan vücutlarının olası böbrek sorunları hakkında verdiği uyarı işaretlerini görmezden geliyor. Gerçek şu ki Amerika'da böbrek hastalığı olan 37 milyon insan var. Ancak bunların %90'ı böbreklerinin yavaş yavaş iflas ettiğinden habersiz. Bu küçük organ her gün yaklaşık 50 galon kanı filtreler. Zayıfladığında vücut belirli işaretler gösterir. Bu videoda insanların genellikle normal yorgunluk, yaşlanma veya stres olarak yanlış yorumladığı ve bu yüzden görmezden geldiği 12 tehlikeli uyarı işaretini öğreneceğiz. Ama gerçekte bunlar böbrek hasarının erken belirtileridir. O halde vakit kaybetmeden detaylı tartışmamıza başlayalım. 1 numara, yorgunluk ve halsizlik. Çoğu zaman tam bir gece uykusundan sonra bile insanlar sabahları kendilerini yorgun ve sanki vücutları titriyormuş gibi hissederler. Aşırı yorgunluk nedeniyle gün boyunca sık sık çay veya kahveye ihtiyaç duyarlar, öyle ki basit işler bile yapılması zor görünür. Bu sıradan bir yorgunluk değil, muhtemelen böbrek sorunlarının yaygın bir işaretidir. Böbrekler düzgün çalışmadığında vücutta toksik atıklar birikir ve bu da kanın oksijen taşıma kapasitesini azaltır. Hasar görmüş böbrekler, kırmızı kan hücrelerinin üretiminden sorumlu olan eritropoietin adlı hormonu daha az üretir. Araştırmalar, kronik böbrek hastalığı olan kişilerin neredeyse %60'ında anemi geliştiğini göstermektedir. American Journal of Kidney Disease'ye göre daha az kırmızı kan hücresiyle birlikte beyin ve kaslara oksijen taşınması azalır ve bu da sürekli bir yorgunluk ve halsizlik hissine yol açar. Bu sürekli yorgunluk genellikle strese veya yaşlanmaya bağlanır. Ancak gerçekte böbrek hastalığının bir işaretidir. 2 numara, metalik tat. Yiyecekler metalik tatmaya başladığında bu sadece rahatsız edici olmakla kalmaz, aynı zamanda kanda toksin birikiminin de bir işaretidir. Bir çalışmaya göre üremik toksinler doğrudan tat tomurcuklarını ve koku alma sistemini etkiler. Sonuç olarak ağızda sürekli bir metalik ya da amonyak benzeri tat oluşur ve bu da iştah kaybına yol açar. Vücut zayıflar, yetersiz beslenir ve kilo kaybı yaşanır. Çoğunlukla bu sorun nefes yoluyla toksinlerin atılması nedeniyle amonyak benzeri bir kokuya sahip kötü nefesle birlikte görülür. 3 numara, ayaklarda ve bileklerde şişlik. Çoğu zaman insanlar ayakkabılarının daha sıkı geldiğini hisseder ya da çoraplarını çıkardıktan sonra derin izler kaldığını fark ederler. Bunun uzun süre ayakta durmaktan kaynaklandığını düşünürler ve bu durumu önemsemezler. Oysa gerçekte bu böbrek hastalığının belirgin bir işaretidir. Sağlıklı böbrekler fazla tuz ve suyu idrar yoluyla atar, ancak hasar görmüş böbrekler bu dengeyi sağlama yeteneğini kaybeder.
Sonuç olarak vücut dokularında aşırı su birikir ve bu da genellikle ayaklar ve dizler gibi bölgelerde ödem oluşmasına neden olur. Bu tuzlu yiyecekler yemekten kaynaklanan basit bir şişlik değil, ayaklardan, bacaklardan ve ellerden yüze doğru ilerleyen yaygın bir şişliktir. 4 numara, idrarda değişiklikler. İdrarda meydana gelen değişiklikler böbrek hasarının kesin belirtilerindendir. En endişe verici belirti çırpılmış yumurta beyazı köpüğüne benzeyen ve hemen kaybolmayan köpüklü idrardır. Bu köpük aslında idrarda bulunmaması gereken proteindir. Sağlıklı böbrekler proteini kanda tutar, ancak hasar görmüş böbrekler onu sızdırmaya başlayabilir. The Clinical Journal of the American Society of Nephrology'ye göre proteinüri böbrek hasarının ilk belirtisidir. Bir diğer belirti ise noktüri, yani gece boyunca sık idrara çıkmadır. Beşinci madde, nefes darlığı. Daha önce hiç zorlanmadan çıktığınız aynı merdivenleri çıkmanın artık zorlaştığını ve sonrasında düzensiz nefes alıp verdiğinizi fark etmek hiç de nadir değildir. Birçok insan bunun hemen kalp ya da akciğer sorunlarından kaynaklandığını düşünür, ancak gerçekte bu bir böbrek problemi olabilir. The American Journal of Kidney Diseases'a göre 4000'den fazla hasta üzerinde yapılan kapsamlı bir çalışma, nefes darlığının böbrek hastalığının en yaygın belirtisi olduğunu doğrulamıştır. Bunun ilk nedeni anemidir. Kırmızı kan hücrelerinin eksikliği olduğunda vücuda taşınan oksijen azalır ve bu da halsizliğe yol açar. İkinci neden ise böbreklerin fazla suyu atamaması ve bunun sonucunda akciğerlerde su birikmesidir. Akciğerlerdeki hava kesecikleri suyla dolduğunda oksijenin kana ulaşması zorlaşır ve kişi kendini adeta kendi içinde boğuluyormuş gibi hisseder. Altıncı madde, baş dönmesi ve kusma. Açık bir nedeni olmadan sürekli mide bulantısı, yiyeceklere karşı tiksinti ya da en sevilen yemeklere karşı iştah kaybı. Bunların hepsi vücutta toksinlerin biriktiğinin işareti olabilir. Böbrekler atıkları süzmede düzgün çalışmadığında kanda üremi olarak bilinen toksik maddeler birikir. Bir çalışmaya göre bu toksinler mide zarını tahriş eder ve aynı zamanda beynin iştah üzerindeki kontrolünü de bozar. Bu durum sürekli mide bulantısı, kusma ve yemeğe karşı tamamen ilgisizlikle sonuçlanır. Böbrek hasarı kötüleştikçe bu sorun daha da şiddetlenir. Yedinci madde, sürekli kaşıntı. Vücudun içinden gelen ve kaşındıkça daha da kötüleşen kaşıntı, kuru cilt ya da alerjiyle ilişkili olan sıradan kaşıntı türü değildir. Bu tür kaşıntı tüm vücutta hissedilir ve aşırı rahatsızlığa neden olabilir.
Clinical Nephrology'den alınan araştırmalara göre ileri böbrek hastalığı olan kişilerin %90'a kadarı sürekli kaşıntı yaşamaktadır. Böbrekler fosfor ve üre gibi toksik maddeleri süzemediklerinde bu maddeler kanda birikir ve kaşıntıya yol açar. 8. madde kas krampları. Kas krampları ve ağrıları yaygın belirtilerdir. Ancak böbreklerle ilgili bir sorun olduğunda daha da şiddetli hale gelebilir. Bunlar egzersiz sonrası oluşan sıradan kramplar değil, dinlenme sırasında bile ortaya çıkan daha yoğun ve sık kramplardır. Bu tür kramplar özellikle bacaklarda böbreklerin kandaki mineral dengesini korumakta zorlandığını gösterebilir. Sağlıklı böbrekler sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyumun uygun seviyelerini düzenler. Böbrek sorunları ortaya çıktığında bu denge bozulur ve şiddetli ağrı ile kas kramplarına yol açar. 9. madde konsantrasyon bozukluğu veya beyin sisi. Sık sık bir odaya girip neden girdiğinizi unutuyorsunuz. Bir paragrafı defalarca okusanız bile yine de anlayamıyorsunuz. Bu sadece stresin ya da yaşlanmanın bir sonucu değildir, aynı zamanda böbrek sorunlarının bir işareti olabilir. Araştırmalar, böbrekler artık atık maddeleri süzemez hale geldiğinde bu toksinlerin tüm vücutta dolaştığını ve sonunda beyne ulaştığını gösteriyor. Bu toksinler kan-beyin bariyerini geçer ve beynin normal işlevini bozar. Doktorlar bu duruma üremik ensefalopati adını verir ve bu durum hafızayı, konsantrasyonu ve anlama yetisini zayıflatır. 10. madde göz çevresinde şişlik. Araştırmalara göre göz çevresi sıvı tutulmasına en duyarlı bölgedir çünkü buradaki deri incedir. Böbrekler albümin gibi proteinleri düzgün bir şekilde süzemezse bu proteinler idrara karışır. Protein kaybı vücudun sıvı dengesini bozar ve sıvının kan damarlarından sızarak dokularda birikmesine neden olur. Bu nedenle şişlik ilk olarak göz çevresinde fark edilir. Genellikle sabahları daha belirgindir. 11. madde yüksek tansiyon. Eğer tansiyon ölçümleriniz sürekli yüksek çıkıyor ve ilaçlarla kontrol altına alınamıyorsa bu böbrek sorunlarının bir işareti olabilir. Araştırmalar, böbreklerin kan basıncını düzenlemede kritik bir rol oynadığını gösteriyor. Böbrekler, kan dolaşımındaki sıvı miktarını kontrol eder, damar fonksiyonunu düzenleyen hormonlar üretir ve sodyum-potasyum dengesini sağlar. Böbrekler zarar gördüğünde vücuttan fazla sodyum ve sıvıyı atamazlar, bu da kan hacmini ve basıncını artırır. Ayrıca hasar gören böbrekler fazla renin üretir. Bu da kan damarlarını daraltır ve tansiyonu daha da yükseltir. 12. madde Kuru ve pul pul dökülen cilt. Eğer cildiniz alışılmadık derecede kuru, pul pul dökülen veya aşırı kaşıntılı hale geldiyse ve bu durum nemlendirici kullanmanıza ve yeterli sıvı almanıza rağmen devam ediyorsa bunu sadece kozmetik bir sorun olarak görmeyin. Bu, böbrek fonksiyonunda ciddi bir dengesizliğin işareti olabilir. Cildimiz iç sağlığımızı yansıtır. Araştırmalara göre sağlıklı böbrekler cilt sağlığı için gerekli olan mineral, vitamin ve besinlerin dengesini korur. Böbrek fonksiyonu bozulduğunda bu denge de bozulur. Fosforu düzenleyemezler ve bu da kalsiyum fosfor dengesizliğine ve cilt hücrelerinin işlevinin zarar görmesine yol açar. Bu belirtilerden herhangi birini kendinizde gözlemlerseniz sorunu erken aşamada ele almak için hemen bir doktora danışın. Doktorunuz iki basit test önerebilir. Kreatinin ve GFR'yi kontrol etmek için bir kan testi ve protein varlığını kontrol etmek için bir idrar testi. Bu iki tanı testi böbrek hastalığını erken evrede tespit edebilir ve tedaviyi çok daha yönetilebilir hale getirir. Pekala, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazlasını izlemek için lütfen abone olun. İyi günler dilerim.